Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az kaldı 500 abone. Diririri. Şu anda arkadaşlar sinir küpü değil. <laughs> Ya komik küpüne döndüm. Şuraya bak. Az kaldı. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Git. Neyse arkadaşlar. Şakayı bir kenara bırakalım. Vallahi ben oyunlarda da katılıyorum. Şimdi size bir kamera açmak zorundayım. 2 dakika ödev. Sizin için ödevi bıraktım. Size onu göstereceğim. Valla sizin video çekmek için görüyorsunuz video gecikmesin diye ödevi yapmayı bıraktım. Gelir gelmez ödev yaptığım için hemen ben istiyorum. Çünkü eğer gelir gelmez ödev yaparsam arkadaşlar ödevlerim biter. Zaten ödev vermiyorlar. Her gün geliyoruz diyoruz kendimize. Ödev yok zaten, müdür bununla ilgili konuştu. Neyse, konumuz ödev değil. Roblox'a nasıl girmek. Ama 2 dakika sizin için göstereyim. La oho, yayını kapatmışım, dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, şu anda burası benim evim. Bir gün evimi gösterme videosu da gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi bilmiyorum, belki de facecam video da gelir. Gördüğünüz gibi İngilizce ödevim vardı. Çünkü ödevlerimi genellikle okulda yapıyorum. Evet, 5. sınıfım olduğunu da buradan kanıtlayabilirim. Neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. O zaman arkadaşlar dur biz kamerayı kapattım.
Mustafa, bana bak, gel buraya.
Heh. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Roblox'a nasıl girilir? Öncelikle Play Store'a bir Roblox yazalım. Evet, şimdi geldik zurnanın zart dediği kısma. Roblox yazdık. Evet, gördüğünüz gibi sandım Roblox çıktı ha. Roblox uygulamasını mı arıyorsunuz? Bu uygulama kullanılamıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben buraya Proton ve ananı VPN buradan bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Evet, hızlı, güvenli ve çok iyi arkadaşlar.
Eşofman giyiyorsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Anne ya! O zaman kameranı açacağım.
Aşofman giyiyorsun arkadaşlar. Böyle görürseler korkarlar.
Göster, açayım mı?
Derler bu ne çirkin anne.
<laughs> Gel. Şaka şaka. Neyse, devam ediyoruz. Evet. Evet, sessiz olsa. Şimdi arkadaşlar annem yanımda olduğu için. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arka planım çok iyi. Şimdi kes lan. Neyse devam. Şimdi buradan Google'a giriyorsunuz. VPN yükledikten sonra Google'a giriyorsunuz. Çünkü Roblox'a güncelleme geldi arkadaşlar. Ve Play'den de kaldırıldı. Buraya neydi la? Ha. Apo Tide Roblox yazıyorsunuz arkadaşlar. Korkmayın, virüslü değil. Virüslü diyenler var, onları döveceğim ha. Yeter ya. Oğlum virüslü falan değil ki bu.
Mustafa, milleti internete alıştırma, devlet kapat.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha yeni annemle ilgili bir kısa bir konuşma yaptık. Arkadaşlar buradan download yani indire basıyorsunuz.
Evet, öncelikle böyle bir ekran çıkıyor. Buna çarpıya basıyorsunuz. Sonra bu dosyayı şöyle kapattınız. Şimdi burayı, sayfayı yeniliyorsunuz. Sayfayı yeniledikten sonra buna basıyorsunuz. Tekrar Download'a basıyorsunuz tabii ki de. Ve artık yüklendi. Tekrar indire basıyorsunuz. Dosyayı açıyorsunuz.
Niye ayakların üşümüş? Senin niye ayakların üşüyor?
Sonra arkadaşlar bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu video biraz kötü oldu. Herkesin sesi falan geldi. Şimdi devam ediyoruz. Aptoide'yi yüklüyoruz şu anda. Açıyor.
Mustafa sen ayakkabıda ayağın üşüyor mu bugün?
Yo üşümedi.
Üşümüş.
Hı. Boşver boşver. Boşver boşver.
Bak ellerini sallayacağım.
Yo tam dur dur dur.
Bak.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Kalk.
Ya bir dur ya bir dur ya.
Üşüş.
Evet, şu anda güncelleme yazıyor önümde. Ve buna izin veriyorsunuz ve artık bunu çalıştırıyorsunuz arkadaşlar.
Hadi ellerini hadi.
Şimdi. Evet. Arkadaşlar kısa bir koşuşun üzerinde Ahmet'in yanına geldim.
Arkadaşlar.
Ahmet de video çekiyor.
Güzel bir arkadaşlar.
Ve buradan ayarlara tıklıyorsunuz.
Arkadaşlar size gösterdiğim bir sword vardı.
Ayarlardan da bunu çalıştırıyorsunuz. Ve Roblox'u eğer silindiyse buraya yükleye basıyorsunuz.
Ben bir sword çekmiştim arkadaşlar. O sword'u izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Ve bitti arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şimdi sırada ne var? Sırada VPN'i nasıl açacağınızı göstereceğim arkadaşlar.
Sırada şey giriyorum Minecraft'a.
Ahmet sus be lan, sus lan. Arkadaşlar bekleyin bir.
Oğlum diğer odaya geç. Diğer odada video çek.
Dur bir sus. Dur bir sus.
Ya benim
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, şunu ben bir... Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonunda annemden ve Ahmet'ten kurtulabildim. Allah şükür. Yani Allah'a şükür kurtuldum arkadaşlar. Neyse. Neredeydik? Aptoide. Sonra arkadaşlar güncelledikten sonra siliyorsunuz. Of, elimi gitti ya. Elim gitti. Güncelledikten sonra yani Aptoide'yi siliyorsunuz. Dosyalarınıza geliyorsunuz. Buradan Roblox APK 1 ile Roblox APK'yı siliyorsunuz. Bitti. Şimdi arkadaşlar bir de VPN çalıştırmayı gösterelim. Sizin için VPN'i ben de sileceğim. Bu arada virüsü virüsü hiçbir bok yok. Yani hiçbir şey yok. Bu arada bok sadece böyle küfür değil, hakaret o. Ya ona da küfür diyorsanız ben de bir şey bilmiyorum arkadaşlar ya. Buradan Proton VPN. Proton VPN yükle diyorum. Evet, ben de sizlerle beraber bu VPN'i çalıştıracağım. Of. Evet, şu anda arkadaşlar VPN'imiz yükleniyor. Yüklen bakayım. Bu arada arkadaşlar böyle Roblox'a girme videoları kısa olduğu için sizin de vaktinizi çok çalmıyorum. Evet, şimdi çok uzatmadan videoyu atacağım. Çünkü benim Roblox'ta oynadığım bir tane oyun var. Orada yapacak işlerim var. Ondan dolayı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yarın hangi video geliyor size söyleyeyim mi? Sizin merak ettiğiniz video tabii ki de evimi gösterme videosu. Yanlış duymadınız. Yarınki videoya hazırlanın. Güçlenin, gücünüzü toplayın, heyecanınızı atın. Heyecanınızı yani o kötü anlarınızı atın. Oha, heyecanlanın böyle arkadaşlar. Şimdi size gösteriyorum bunu nasıl yapacağınızı. Bunu çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ekranı gördünüz zaten nasıl yaptım, söylemedim maalesef. Çünkü şey yapıyordum. Ananı. Şimdi şunu şöyle. Bu arada arkadaşlar maalesef ki şöyle bir şey var. Bunu buradan silerseniz VPN kapanır. Proton VPN'i oradan silerseniz VPN etkisiz hale gelir. Şimdi Roblox'a giriyor mu onu göstereceğiz. Sonra da kapatıyorum videoyu. Evet, şu anda giriyoruz. Hadi bakayım. Hadi. Hadi sene. Hadi sene. Ana. Arkadaşlar bildiğin yüklenmiyor. Açılmıyor Roblox. Aha açıldı. İnşallah ban yememişimdir. Çünkü arkadaşlar şöyle bir tehlike var. Eğer Roblox çalışanları sizin VPN kullandığınızı anlarlarsa işte o zaman hesabınız gider. O yüzden yeni bir hesap açıp deneyin. Bu ben yeni hesap açmıyorum. Valla orada benim oynadığım Akif'e göstermemem gereken oyunlar olduğu için. Evet, bu arada bana istek atabilirsiniz. Adım Kral Mustafa YT. Sizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Şaka yaptım tabii de. Böyle hızlı bitmez. O zaman bir kral diyorsunuz. Bir adamın dibi diyorsunuz. Videolar olarak öyle ama gerçek hayatta benim yüzüm krala benzemiyor. Neyse size bir yüzümü de göstersem mi? Ne dersiniz? Şöyle bir bakayım. Şu anda kamera ters çevrili. Evet. Az önce ben burada bu şekilde video çekiyordum. Tableti buraya koyuyordum, video çekiyordum. Evet, şu anda. Evet, heyecanlı mısınız arkadaşlar? Ha? Son anda bir video yüzümü göstersem bilmiyorum da yani. Bu arada bir tane takipçimiz demişti ki kapı kırılma sesi. Aynen kardeşim, iyi izle şimdi. Görüyorsunuz mu? Bakın ben böyle kapatıyorum. Hemen şöyle oturuyorum. Neyse arkadaşlar uzatmayalım. O zaman sizi çok çok seviyorum. Şöyle kameramı kapatayım. Şöyle. Bu arada yattığım yer burası arkadaşlar geceleri. O zaman arkadaşlar lan kapat. Heh, kapandı. O zaman arkadaşlar nerede lan kayıt şeyini bulamıyorum. Heh, görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum.